Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size bir dünya çiçekle geldim. Bakımı en kolay salon bitkileriyle geldim. Şimdi hepsini sizlere tek tek tanıtacağım. Bakar mısınız? Sanki bir çiçekçideyiz, seradayız. O kadar çok salon bitkim var, çiçeklerim var. Hepsini sizler için bir araya getirdim bakımlarını anlatmak için. Bakımları en kolay, evinizde bakmanız gereken salon bitkileri, hepsini şimdi tek tek sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Hemen fazla uzatmadan şöyle bir uzaktan hepsini algılıyorum. Ondan sonra hepsini tanıtmaya geçiyorum. Hemen bu minnaklarımla başlayayım. Bunlar hem dışarıda hem de içeride bakılan salon bitkileri olabiliyorlar arkadaşlar. Bunlar yaprağı güzeller. Bunlara hem içeride hem dışarıda bakabiliyoruz. Burada çok sevilen şeker begonyam var. O da aynı şekilde hem balkonlarımızda hem de salonumuzda rahatlıkla bakabileceğimiz bir çiçektir. Buradaysa hepimizin evlerinde, salonlarında bulunan, ofislerinde bulunan, iş yerlerinde bulunan paşa kılıcı çokça tercih edilen. Burada küçüğü, şurada da büyükleri var. Bakımı çok kolay. Bakımı kolay olduğu için çokça da tercih edilen çiçeklerden bir tanesi arkadaşlar. Bakımı en kolay türlerden bir tanesi de bu melek kanadımız. Bakar mısınız ne kadar güzel ve ne kadar bir sürü köklere sahip, yavrulara sahip. Şöyle yakından göstereyim. Üretimi de çok kolay, bakımı da çok kolay arkadaşlar. Ya bu patos çiçekleri, sarmaşıkları, salon sarmaşığı hepimizin vazgeçilmezi diyelim. Bunlar ayrı türler arkadaşlar. Bu kocaman kocaman yapraklara dönüşebiliyor.
Buysa bu şekil. Yaprakları böyle desenli desenli. Bunun da üretimi, bakımı çok kolay arkadaşlar. Salonlarımıza şıklık katan çiçeklerden bir tanesi. Telefonum çaldı arkadaşlar. Telefonuma cevap verdim. Hemen şimdi şöyle bir diğerlerine geçiyorum. Benim kanalımın gözdesi olan çilli Begonya. Bu da salon bitkisi arkadaşlar. Salonlarınızda gönül rahatlığıyla bakabilirsiniz. Bakımı da çok kolay. Salonda baktığımız zaman da çiçek açıyor, büyümeye devam ediyor. Sadece yapraklarında salonda fazla güneş almadığı için fazla çilleri olmayabiliyor. Dışarıda daha çok çilli oluyor bu çilli begonyamız. Güneş aldığı için. Buradaysa da barış çiçeğimiz var arkadaşlar. Ben daha önceden buna bir kür videosu çekmiştim. Bu videomdan hemen önce. Bunun bakımı da çok kolay arkadaşlar. Toprak seçimini doğru yaptığınız zaman, saksısı kendi boyutuna uygun olduğu zaman hem bolca çiçek veriyor, bolca da yavruluyor. Yavruyla saksıyı dolduruyor bu çiçeğimiz. Bakımı kolay olduğu için çokça tercih edilen çiçeklerden bir tanesi de bu çiçek, barış çiçeği arkadaşlar. Sizler de rahatlıkla evlerinizde, evinizin her köşesinde, yatak odasında, salonlarda, balkonlarda bakabilirsiniz bu çiçeğe. Bir tane de burada var. Yaprakları kocaman. Bu da farklı bir tür. Bu da yine beyaz çiçek açıyor diğeri gibi. Onun yaprakları biraz daha küçük küçük şu şekilde. Bunun yaprakları ise kocaman yapraklar arkadaşlar. Bakın. Şöyle elimle göstereyim. Şu an küçük hali daha da büyüyor. Bu da aynı şekil saksısını uygun tuttuğumuz zaman, yani saksısı küçük olursa bolca filizlenme yavrular veriyor. Bakın. Benimki kök kısımdan daha önce bir tane vermişti. Diğerinin boyutuna gelmeye çalışıyor. Fazla ışık istemeyen, yeterli ışık. Yani şu anki olduğu kadar, benim salonuma vurduğu kadar vurursa yeterlidir. Süzme bir güneş yani. Arada bir de havalandırırsanız bunların olduğu yeri değmeyin o zaman bu çiçeklerin keyfine.
Burada da ejder ağacı olarak bilinen türler var. Bu çiçeklerde arkadaşlar hem bakımı çok kolay, üretimi de çok kolay bu çiçeklerin. Çokça tercih edilen çiçeklerden bir tanesi de bunlar arkadaşlar. İş yerlerinde, ofislerde, evlerin köşesinde, yatak odalarında, yani hemen hemen her yerde bu çiçeklerden görebilirsiniz. Bakımı çok kolay, susuzluğa uzun süre dayanabiliyor çiçeklerle. Hem çiçeği sevip hem de fazla uğraşmak istemeyenler için çok uygun bir çiçek derim bu çiçek bakımı için. Yani sizin evlerinizde de böyle bir çiçek şıklık katabilir. Burada yine şu köşede benim patos çiçeğim var. Bayağı bir büyüdü arkadaşlar bu da. Şöyle biraz uzaktan göstereyim sizlere. Hatta bakın duvara tırmanmaya başladı. Şu an duvara tutunmuş. Bakar mısınız? Köklerini yani şeye geçirmiş. Duvara, boyanın arasına geçirmiş. O şekilde uzayıp gitmeye çalışıyor. Ben de koparmadım. Dedim bakayım nereye kadar uzayacak. Ama bu şekil istemiyorum. Ben böyle sarılı olmasını daha çok seviyorum. Burada da şeflera bitkimiz var arkadaşlar. Hem bu çiçeğimize bahçelerimizde, balkonlarımızda bakabiliyoruz. Hem de evin içinde tavsiye ederim sizlere. Bakımı da yine çok kolay bir çiçek. Beş parmak çiçeği olarak da biliniyor bu çiçek. Ben hemen şu köşeye geçip oradan göstermek istiyorum. Buradan biraz uzak kalıyor bana. Bunu da arkadaşlar yani üretimi çok kolay. Hemen tepe çelik ya da gövde kısmında sürgün varsa onlardan üretim yapabilirsiniz. Şeflera bitkisini de hem şemsiye çiçeği hem şeflera hem de beş parmak çiçeği olarak biliniyor bu arkadaşlar. Bir diğeri de hemen şu aşağıda köşede. Ben daha önce bu çiçeğime budama yapmıştım. Yani tepe çelik alıp üretim yapmıştım. Bol o şeyden sonra, budamadan sonra bakın bolca sürgün verdi arkadaşlar. Bir sürü sürgünleri var şu an üzerinde. Yaklaşık yani bir 10 taneye yakın sürgünü var diyebilirim sizlere. Böyle sürgünlerden bolca üretim yapabilirsiniz. Bu çiçekten hem kendi evlerinizde çoğaltırsınız hem de hediye edersiniz. Çiçek hediye etmek çok güzel arkadaşlar. Hem de çok anlamlı.
Buradaysa kauçuk çiçeğimiz var. Hele bu çiçeğin arkadaşlar hem duruşu hem de şıklığı çok güzel. Bakımıysa çok kolay. Yani bakımı kolay çiçeklerden bir tanesi de bu diyebilirim. Yani yere düşse siz bu çiçeği kökünden çıkarıp atmayana kadar bu çiçek kolay kolay kurumaz. Bu da aynı şekilde hem salonlarımızda hem de dışarıda hem de balkonlarımızda bakabileceğimiz çiçeklerden bir tanesi. Bu çiçeği de arkadaşlar üretimine gelince yine gövde kısmından sürgün çıkarsa oradan üretim yapabilirsiniz. Yapraktan da üretim oluyor ama biraz uğraştırıyor yapraktan üretim. Yani uzun süre zamanınızı alabiliyor. Tepe çelik alarak da bu çiçeğimizi üretim yapabilirsiniz. Evinizde bir sürü olmasını istiyorsanız. Bakın benim çiçeğim yaprak açmaya devam ediyor. Yani çok güzel arkadaşlar. Çok da şık. Sanırsam anlatacağım. Başka bir tür salon bitkim kalmadı şu an burada. Umarım hepsine tek tek değinmişimdir. Değinmemişsem de unuttuğumda varsa arkadaşlar arasında ayrı bir video olarak sizlere paylaşırım. Şimdilik şöyle bir uzaktan alıyorum. Hepsi çok güzel türler arkadaşlar. Evinizi bolluk, bereket, huzur getirsin bu çiçekler. Neşe getirsin. Ben çiçeklerin enerjisini çok seviyorum arkadaşlar. Bu yeşile bakmasını çok seviyorum. Bakınca yeşil bana huzur veriyor. Umarım sizler de öylesinizdir. Eğer ki beni buraya kadar izleyip de kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın ki sizlerle bol bol bu şekil güzel videolar paylaşayım. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.